Merhaba arkadaşlar. Bugün Bessel diferansiyel denklemleriyle ilgili bir tane problem çözeceğim. Problem şu şekilde. Önce bize bir eksi x kare y iki üssü x eksi iki x y üssü x artı büyük bir parantez l çarpı l artı bir eksi m kare bölü bir eksi x kare yx eşittir sıfır denklemi veriyor. Denklemi veriliyor. Peki bizden ne isteniyor? Bizden öyle bir dönüşüm yapın ki bu diferansiyel denklem d bölü d theta bir eksi kosinüs kare theta bölü sinüs theta dy bölü d theta artı L çarpı L artı bir eksi m kare bölü bir eksi, burası bir eksi değil, sinüs kare theta y x şeklinde olsun. Yani biz bu diferansiyel denkleme öyle bir dönüşüm yapacağız ki bu diferansiyel denklem buraya dönüşecek. Tabi burada y x demem çok hatalı oldu. Çünkü dönüşümü teta'ya bağlı bir dönüşümü yapacağız. Y teta olacak. Peki. Şimdi şurada bir ayrıntı sezdiniz mi? Şurası neredeyse aynen kalıyor. Ne değişiyor? bir eksi x kare sin kare oluyor. Peki bir eksi kos kare nedir? Kos kare nedir? Burayı yanlış yazdım. Bir sileyim. bir eksi kosinüs kare teta nedir? Sinüs kare teta'dır. Dolayısıyla x eşittir kosinüs teta dönüşümü yapılacak. Bu bir çıkarım olabilir veya size hiç bu çıkarımı yapmanız beklenmez. Direkt size x eşittir kosinüs teta dönüşümü yapıp bu denklemin bu denkleme evrileceğini gösterin derler.
Açıkçası hocam bana bunu verdiğinde direkt x eşittir kosinüs teta dönüşümü yapın demişti. Hani bize bu detayı görmemizi beklememişti. Peki. Önce şunları hesaplayalım. Şunları daha açık bir şekilde yazalım. D bölü şimdi şurada bir bir eksi x karem var. biri dağıtıyorum. Ne buluyorum? D bölü dx dy bölü dx. Bu nedir? Y iki üssüdür. Eksi x kareyi dağıtıyorum. Eksi x kare y iki üssü x eksi iki x y üssü x artı içeride bir şeyler var. Bunları bir daha yazmaya gerek yok bence. Şimdi burayı nasıl yazabiliriz? Her ikisinde de eksi var. X kare var, iki x var. Y türev var, y iki türev var. Acaba burası d bölü dx x kare y üssü x şeklinde yazılabilir mi? Bakalım, çarpımın türevini alalım. X karenin türevi iki x y üssü x artı birinci aynen kalıyor. İkincinin türevi y iki üssü x. Bakın üsttekinin aynısı. Bir tek eksisi eksik. O yüzden biz buraya bir tane eksi koyuyoruz. Dolayısıyla bizim denklemimiz d bölü dx dy bölü dx. İlk baştakini aynen yazdım. Eksi d bölü dx x kare dy bölü dx şeklindedir. Artı şuralarda bir şeyler var. Eşittir sıfırdır. Peki x eşittir kosinüs teta dönüşümünü yaparken önce bir dönüşümde elimize neler geçecek ona bakalım. X'in teta'ya göre dönüşümünü alıyorum. X eşittir kosinüs teta idi. X eşittir kosinüs teta. Dx bölü d teta. Karşı tarafın da teta'ya göre dönüşümünü alıyorum. Türevini alıyorum. Eksi sinüs teta. Dolayısıyla d teta bölü dx eşittir eksi bir bölü sinüs teta'dır. Bunu da hesapladıktan sonra aslında şuraya yazsam daha iyi olurdu. D teta bölü dx d teta bölü dx eşittir eksi bir bölü sinüs teta. Peki şu nedir? Şimdi bunların ben hepsini kullanacağım için d bölü dx d bölü d teta d teta bölü dx'tir. Bu da eksi bir bölü sinüs teta d bölü d teta'dır. Peki dy bölü dx nedir? Şimdi ben nereden biliyorum bunlar benim işime yarayacak? Bakın denklemde neler var? Dönüşüm yapılması gereken. Bir şu var, d bölü dx. E bir de bu var. Eğer d kare y bölü dx kare olsaydı d kare y bölü dx kare, onun da teta uzayında neye eşit olduğunu bulmam gerekecekti. Ancak burada sadece bunlara ihtiyaç var. Dy bölü d teta d teta bölü dx'tir. Bu da eksi bir bölü sinüs teta d bölü d teta değil dy bölü d teta'dır. Ve şunu da ufak hatırlatma olarak yazayım. bir eksi kosinüs kare teta eşittir sinüs teta'dır. O halde bizim denklemimiz nedir? Bizim denklemimiz şuydu. D bölü dx dy bölü dx eksi d bölü dx x kare dy bölü dx artı içeride bir şeyler var, y eşittir sıfır. Şimdi d bölü dx'in yerine yazalım. Ne yazıyoruz? Eksi bir bölü sinüs teta d bölü d teta. Dy bölü dx'in yerine eksi bir bölü sinüs teta dy bölü d teta yazıyoruz. Eksi d bölü dx nedir? Şudur. Bir eksi de buradan gelecek. Artı bir bölü sinüs teta d bölü d teta x kare gördüğüm yere ne yazmam gerek? X eşittir kosinüs teta'ydı. X kare nedir? Kosinüs kare teta. Dy bölü dx nedir? Eksi bir bölü sinüs teta dy bölü d teta artı L çarpı L artı bir eksi M, bir eksi x kareydi ya, bir eksi kos kare yani sinüs kare teta y teta eşittir sıfır. Peki burada neler yapabiliriz? Burada şöyle bir bakıyorum.
Neler yapabiliriz? Peki. Şöyle bir düzenlemeye başlayalım yavaş yavaş. Şurası eksi bir bölü sinüs teta d bölü d teta parantezinde, farklı renklerle yazıyorum ki net anlaşılsın diye. Eksi bir bölü sinüs teta dy bölü d teta. Peki şuradaki eksiyi dışarıya atıyorum. Eksi bir bölü sinüs teta d bölü d teta. Yine şöyle yapıyorum. Kosinüs kare teta bölü sinüs teta, çünkü eksiyi dışarıya gönderdim. Dy bölü d teta artı işte burada içerisi bir şeyler var. Y teta. Şimdilik bunlar bizi ilgilendirmiyor. Çünkü o içerisi buna eşit. Bunu zaten bulduk. Ekstra bir şey olmayacak. Şimdi burada bakın şu maviyle yazdıklarım ortak paranteze alınabilir. Dolayısıyla eksi bir bölü sinüs teta d bölü d teta ortak parantezinde eksi bir bölü sinüs teta dy bölü d teta artı kosinüs kare teta bölü sinüs teta dy bölü d teta artı içeride bir şeyler var. Y teta eşittir sıfır. Şimdi bakın aslında burada dy bölü d teta da ortak. Ortak paranteze aldığımızda ne gelecek şuradan? Şöyle kırmızı içerisine alayım. Eksi bir bölü sinüs teta kos kare bölü sinüs teta. Yani buradan gelecek şey şudur. Kosinüs kare teta eksi bir bölü sinüs teta'dır. Ve bunları da bir dy bölü d teta parantezine alacağız. Peki bir eksi kos kare sin kare ise kos kare eksi bir eksi sin kare teta bölü sinüs teta. Dy bölü d teta'sı var, onu yazmıyorum. Bu eksi sinüs teta'ya eşittir. Dolayısıyla ben bu denklemi bir daha yazarsam eksi bir bölü sinüs teta d bölü d teta eksi sinüs teta dy bölü d teta Yazdım. Artı L çarpı L artı bir eksi M bölü sin kare teta y teta eşittir sıfır. Bu eksiyi dışarıya atıyorum. Yani bizim denklemimiz ki bizden en başta şimdi yazıyor olacağım denklemi istiyordu. bir bölü sinüs teta d bölü d teta sinüs teta dy bölü d teta artı L çarpı L artı bir eksi M sinüs kare teta y teta eşittir sıfırdır. Ki bizde en başta zaten bu denklemin x eşittir kosinüs teta dönüşümünde bu denkleme eşit olup olmadığını soruyordu. Biz de gerekli dönüşümleri yaptık. Belki burada bir farklılık olabilir. bir eksi kos kare sin karedir. Bakın bir eksi kos kare sin karedir. Sin kare bölü sin teta sin teta gelecek yine. Dolayısıyla aynı denklemi bulmuş olduk. Yani x eşittir kosinüs teta dönüşümü altında bizim ilk başta yazdığımız denklem bu denkleme evrilir. Dolayısıyla cevabımız da budur. Doğru olduğunu gösterdik. E bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.